Sahtekar Osmanlıcılar bin dokuz yüz on sekizde İngiliz'e Fransız işgal ettiğinde başta kim vardı? Kim verdi İstanbul'u İngiliz'e Fransız? Padişahın verdiği İstanbul'u onlardan kim geri aldı? Ne zaman geri aldı? Bunları söylemezsiniz, işinize gelmez.
Hiç mi Mustafa Kemal'in nutkunu okumadın? Mustafa Kemal yirmi altıncı sayfada ne diyor? Beni Anadolu'ya nefyü tebit maksadıyla gönderdiler. Mustafa Kemal'i Samsun'a kim gönderiyor? Kim yetki veriyor? O kadar yüzlerce paşanın içinden niçin Mustafa Kemal'i seçiyor? on yedi tane hususi yarış atını satıp Mustafa Kemal Paşa'ya veren, gönderen kişi kim? Milli mücadele döneminde Kuvayi Milliye'nin gizliden erzakını temin eden, onu teçhizatlandıran hükümdar kim? Murat Bardakçı Şah Baba kitabında kendisi ifade ediyor. Mustafa Kemal Paşa Vahdettin Ağa'nın ölüm haberi geldiği zaman bütün paşaları huzurundan çıkarıyor ve diyor ki bugün dünyanın en namuslu ve şerefli devlet adamını kaybettik. İsteseydi Topkapı'daki bütün hazineyi toplar, üzerime bir ordu kurup gelebilirdi. Ama o bunu yapmadı diyor. Sizin gibi adamlar da bıkmadılar yüz senedir Cumhuriyet'le Osmanlı'yı birbirine takıştırmaya. Ya Cumhuriyet de Osmanlı da bizim. Siz neyin aleyhtarlığını yapıyorsunuz? Adam kendini maydanoz zannediyor. bin dokuz yüz yirmi üçte varmış gibi. Ya biz Türkler beş bin senedir varız. Yok İstanbul'u kim vermişmiş? O devleti o hale düşüren, teker teker paramparça eden, Trablusgarp'ı, Balkan coğrafyalarını, Girit'i, Arnavutluğu tek kurşun atmadan veren o Abdülhamit'i deviren adamlara iki çift laf söyleyebiliyor musunuz? Söyleyemezsiniz.